Ben çıkıyorum. Neresi?
Annem başını şişirmemiştir umarım.
Yo. Aksine ben çok güzel bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Hem çok sevimli bir bebekle tanıştım.
Bebek mi?
Hı. Annenle senin çocukluk albümünü bulduk da. Yani bütün gizli geçmişini anlattı bana.
Beni utandıracak bir şey göstermemiştir inşallah.
Niye? Benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok ya, yani sünnet fotoğrafları falan olur yani, bilirsin.
Ya bilmez miyim? Yani bütün kirli çamaşırlarını biliyorum, haberin olsun. Yani benden bir şey saklamana gerek yok.
Ben seninkileri öğrenemez miyim sanıyorsun?
Benimkileri anlatacak kimse yok ki.
Hadi artık ben varım. Takma bunları. Derse geç kalacaksın.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Aa, sen miydin? Ödüm koptu.
Kusura bakma. Kimse yok mu?
Yok, mahkemeye gittiler. Şu Sedat denen pisliği en sonunda içeri attıracağız galiba. Sen niye geldin? Mine'ye mi baktın?
Yok, ben seninle biraz laflarız diye düşünmüştüm.
İyi, laflayalım.
Pardon, bir kahve alabilir miyim?
Evet, seni dinliyorum.
Anlamadım.
Kaç yaşındasın?
19.
Nerede doğdun?
Malatya'da.
Buraya ne zaman geldin?
Üniversiteyi kazanınca.
Ailen nerede?
Kayseri'de.
Malatya demiştin.
Orada doğdum demiştim.
Hangi bölümde okuyorsun?
İngiliz dili.
İlk tercihin miydi?
Yok. Uluslararası ilişkiler istedim. Hukuk, hatta psikoloji istedim ama sonra böyle oldu.
Anladım. Mine ile nasıl tanıştınız?
Burada tanıştık. Ya gerçi onlar Efe'lerle Urla'dan tanışıyorlarmış.
Anladım. Az önce hangi bölümleri istedim demiştin?
Uluslararası ilişkiler, hukuk, psikoloji.
Güzel, dikkatlisin. Pişman mısın peki?
Ya, seviyorum bölümümü.
Mine ile Urla'dan tanışıyorsunuz.
Hayır, buradan. Yani onlar üniversite okumak için buraya gelmişler. Efe de takılmış peşlerine. Ama Efe biraz dik kafalıdır. Yani kaç kere söyledik sen de gir sınavlara, üniversiteye gir diye ama ben okumayacağım diye tutturdu. En sonunda biz de ısrar etmekten vazgeçtik.
Siz hep böyle beraber mi takılırsınız peki?
Hı hı. Ama eskiden daha yakındık. Yani Aslı ile Deniz ayrıldıktan sonra Efe ile de biz, Mine anlatmıştır herhalde. Ortalık biraz karıştı. Gerçi Deniz'le Mine ayrıldığında da öyle olmuş ama... Ama ne bileyim. Bunlar zor zamanlar. Yani mahalledeki olaylar, Efe'nin başına gelenler. Ama ben inanıyorum. Düzelecek hepsi. Başka sorun yok mu?
Daha yeni başlıyoruz.
Efendim canım.
Ben eve gidiyorum. 10 dakika sonra evde ol.
Ama ben dışarıdayım.
10 dakika dedim Mine.
Bir şey mi oldu? Burak. Burak neredesin? Ne oldu Burak? Sesin çok kötü geliyordu. Bir şey mi oldu? Merak ettim seni.
Ben sana sormamış mıydım anlatmadığım bir şey var mı diye? Yok dedin.
Anlamadım.
Hani arkadaşındı Deniz?
Arkadaşım.
Mine. Sana bir defa soracağım. Bir kez. Deniz senin eski sevgilin miydi?
Niye söylemedin? Sana özellikle sordum. Arkadaşım dedin.
Haklısın, özür dilerim.
Özür dileme. Niye özür dilediğini bile bilmiyorsun.
Ya biliyorum, saklamamam gerek.
Sus Mine! Günlerce evinde kaldı. Arkadaşın diye göz yumdum. Sen ne yaptın? Beni aptal yerine koydun.
Ya koymadım. Deniz benim arkadaşım. Çoktan bitti. Hiçbir şey yok aramızda.
Öyle mi? Bitti mi? Belki de bitmemiştir.
Ya saçmalama Burak ya.
Mine ne diyorsun? Mine dur.
Ya bırak!
Mine! Mine dur dedim!
Durmazsam ne olacak?
Hadi git şimdi. Defol git nereye gideceksen. Mine. Mine! Mine! Mine dur! Allah kahretsin.
Aa, hoş geldin.
Merhaba.
Çay yapmıştım, içer misin? Ben de seni arayacaktım bugün.
Öyle mi, niye?
Hiç. Öyle laflarız diye. Kaç zamandır konuşamadık ya.
Ya aslında ben de o yüzden...
Aa, Burak uğradı bu sabah.
Burak mı? Niye gelmiş Burak?
Hiç, öyle geçiyormuş. Uğradı.
Ya Mine, ben çok özür dilerim. Yani Burak'a haksızlık etmişim. O çok iyi biri aslında. Seni de çok seviyor.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Benim saatim hep seni gösteriyor. Ne oldu? Ne dedi Burak?
İşte geldi. Seni tanımak istiyormuş falan.
Nasıl yani?
Ya tanımak değil de işte biz nasıl tanıştık, neler yapıyoruz, sen nasıl İstanbul'a geldin falan filan.
Aferin Su ya.
Ne?
O sordu, sen de söyledin değil mi? Sen söyledin Deniz'e ona.
Ah ben bilemedim ya. Yani öyle ağzımdan çıkıverdi. Ne bileyim Burak biliyordur diye.
Ya niye bilsin Su ya? Ben niye söyleyeyim bunu Burak'a durup dururken?
Ah ben ne bileyim Mineciğim sen neyi anlattın, neyi anlatmadın. Bilseydim anlatır mıydım? Mine bir şey mi oldu?
Ya evet Su oldu. Kavga ettik sayende. Sırf sen çeneni tutamadın diye birbirimize girdik.
Of ya. Bir şey de yolunda gitsin.
Alo hocam. Mine ben. Hocam biz Burak'la... Ya hocam ben sizi daha sonra arasam olur mu? Ha yok bir şey yok ya. Öylesine aradım. Hı. Hoşça kalın. Ya ne yapacağım ben ya?
Ne oldu abla?
Ne olacak? Tokat attı bana. Ya niye yapar bunu ya, niye? Seni çok seviyorum diyordu biliyor musun? Kimseyi sevmediği kadar. <laughs> Ya niye yaptı ya? Niye yaptı ya?
Mendil vereyim mi?
Ya şu halime bak, çoluk çocukla konuşuyorum. Ama ben hak ettim bunu. Benim suçum. Hak ettim ben bunu.
Para istemez abla.
Olur mu ya? Al. Hadi evine git sen, hava çok soğuk.
Sağ ol abla.
Efendim Efe?
Mine ne haber? Neredesin?
Eve giriyordum.
Aa, Burak'la mısın ya?
Ha yok, ben kendi evime gidiyordum. Ne oldu ki?
Bir şey yok ya, öyle merak ettim işte. Hani işin yoksa bana gel diyecektim. Ya da ben sana geleyim. Laflarız biraz ya.
Olur yani, iyi olur aslında. Sen evde misin?
Ha evdeyim. Yeni geldim.
Tamam, dışarıdan bir şey lazım mı?
Vallahi içecek bir şeyler alsana ya, ben unutmuşum.
Tamam, geliyorum ben birazdan. Nasıl yani, anlamadım. Hepsi mi gitti?
Hı. Zaten topu topu 50 kişi vardı. Ben de işte bu hastalık mastalık hastane mevzularına onlar da gitmiş işte. Ya hadi onu geçtim, bir dünya borç var ya.
Efe, yardım edebileceğim bir şey varsa...
Yok Mine, daha ne kadar yardım edeceksin? Zaten dükkanın bütün malzemelerini sen almışsın. Hepsi benim salaklığım ya. İş güç falan derken Bağkur'a atlamışız. Yoksa hastaneye hiç para ödemeyecektik.
Ya...
Osman amca sırf parayı denkleştirebilmek için gitmiş arabasını satmış. İnanabiliyor musun?
Sen ciddi misin ya?
Vallahi. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim ya. Eskiden ne kadar kolaydı değil mi? Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Herkes seni kolluyor, koruyor, yardım ediyor. Rahatsın yani. Ama şimdi hiç bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Ben de hiç bu kadar yalnız kalacağımı tahmin etmemiştim.
Ne oldu? Sorun mu var?
Ya bak anlatacağım, aramızda kalacak, tamam mı?
Burak mı?
Kavga ettik.
E kızım anlatsana niye kavga ettiğini.
Ya öf. Ben Burak'a Deniz'le beraber olduğumu söylemedim. Gerizekalı Su gidip her şeyi anlatmış tabii. Biz de birbirimize girdik.
İnanmıyorum ya.
Ya ben de inanmıyorum ya. Ya sana ne? Niye anlatıyorsun ki? Belki adam bilmiyor. Belki ben anlatmak istemiyorum.
Ya ben onu demiyorum kızım. Siz nasıl bir cinsiniz? Ben ona inanmıyorum ya. Her bir şeyi gizliyorsunuz, her bir şeyi saklıyorsunuz. Biz öyle miyiz? Biz hemen gidip salak gibi her şeyi söylüyoruz yani. Ama zaten kadın kısmısının yani her bir tarafı aksiyon, her bir tarafı entrika.
Ya evet öyle ama...
Aması maması yok kızım. Bak baştan söyleseydin ortalık bu kadar karışmayacaktı işte.
Ya ne bileyim ben yani. Kızar diye ya. Ya söyleyemedim işte.
E şimdi daha çok kızmadın mı?
Aynen öyle.
Ha.
Yani haklı mı sence?
Tabii ki haklı. Kesinlikle haklı diyorum yani. Ben olsam ben de çok kızardım ki kızdım biliyorsun.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacaksın? Gideceksin, özür dileyeceksin kızım.
Ben mi özür dileyeceğim? Hayatta ben özür dilemem ya. Hele o...
Al işte, al. İyi aman dileme. Sen otur burada böyle, o da orada otursun. Öyle. Ulan ne acayip cinsiniz ya. Tüh. Ulan öyle yemek mi yapılır ya? Ah anneciğimin yemekleri ah.
Efe! Efe!
Ha?
Nerede yatacağım ben?
Dur ayarlarız ya, şunu seyrediyorum.
Ne yapıyorsun ki?
Ya şu yemek programı var ya, ona bakıyorum ya.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Şu herif var bir tane, çok acayip bir balık yemeği yaptı ama kimseye beğendiremedi. Ha gel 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 bak puan veriyorlar.
Sen hastanede de sarmıştın bunu değil mi?
Ha ne yapalım kızım, işimiz bu.
E, sen buna katılsana ya bütün gün oturup izleyeceğine.
Kızım ben ne anlarım yemek yapmaktan ya. Yemek yapmak Atakan'ın işi yani. Biz daha çok olayın ticari boyutuyla haşır neşir oluyoruz. Atakan olmaz. Aa, süpersin Almanyalı ya. Atakan bu yarışmaya katılsa 40 puanla şampiyon olur be.
E olur tabii.
Bir alüminyum dele finfon yapar, olayı götürür. Alo.
Ne yapıyorsun canım?
Ha güzelim, ne yapalım? Evdeyiz, oturuyoruz ya.
Kim var ki yanında?
Mine geldi.
Mine mi?
Ha televizyona bakıyoruz.
Hı. Ne yapıyorsunuz?
Yavrum dedim ya televizyon izliyoruz diye. Ha, arada konuşuyoruz da tabii. Sen ne yapıyorsun?
Yani öylesine aramıştım. Ben kapatayım o zaman.
Aslı ne oldu? Bir şey mi oldu ya?
Yok, yok bir şey. İşte ben sesini duyayım diye bir aramıştım. Hadi görüşürüz sonra.
Tamam güzelim, öpüyorum seni. Hadi bay.
Mine, Efe'deymiş de.
Ne var bunda? Kıskandın mı?
Saçma ama canım, ne alakası var yani? Ne haberim yoktu yani, şaşırdım biraz. Su, bak gülme. Vallahi gebertirim ya, gülme.
Ay sana gülmüyorum ben canım. Aa, <laughs> şu yatağı yapayım bari.
Deniz.
Otursana.
Oturmayacağım.
Eline ne oldu?
Deniz, Mine'den uzak durmanı istiyorum. Bir daha onunla görüşmeyeceksin.
Mine ne diyor peki buna?
Beni anlamadın galiba.
Anladım. Kusura bakma ama arkadaşımla görüşmek için senden izin almayacağım.
Tamam. Ben diyeceğimi dedim.
Ben de. Mine, senin ne işin var burada?
Arkadaşıma da mı gelemeyeceğim artık?
Yo, gelirsin tabii de. Burada mı kaldın sen?
Hı, sen niye geldin?
Aslında ben sana ulaşmaya çalışıyordum. Telefonu kapalı herhalde.
Evet, dün gece öyle kapattım. Bir şey mi söyleyeceksin?
Konuşmamız lazım.
Dur bir tahmin edeyim. Burak'la ilgili değil mi? Deniz, benim acelem var. Gerçekten sonra görüşürüz.
Mine. Mine bir dakika bekler misin?
Ya ne var ya? Ne istiyorsun benden?
Bir şey istemiyorum, merak ettim sadece.
Neye merak ediyorsun ki?
Bir anda ortadan kayboluyorsun. Arıyoruz, ulaşamıyoruz. Nerede olduğun belli değil. Tabii merak edeceğim.
Yok ya. Sen Amerika'ya çekip giderken düşünmedin ama aklına eseni yapıyordun. Ne arıyordun, ne haber veriyordun. Şimdi mi aklına geldi?
<laughs> Aynı şey değil.
Aynı şey. Sen istediğini söyle. Ya şu halimize bak ya. Ne hale geldik senin yüzünden. Ya Aslı ile Efe'ye bak. Keşke dönmeseydin ya. Zaten ben... Boş ver ya.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek şimdi bu?
Ya iyiyim ben, tamam mı Deniz? Arama beni, sorma, gelme peşimden. Uzak dur ya.
Tamam, duracağım. Ne olduğunu anlat sadece.
Yok bir şey.
Niye Efe'de kalıyorsun o zaman?
Ya hesap mı vereceğim sana?
Mine. Mine.
Oh. Mine çıkmış mı ya?
Aa, işi varmış. Dün gece burada mı kaldı?
Ha. Sabaha kadar kafasını şişirdim kızın.
Sana anlattım mı peki ne olduğunu? Pek iyi görünmüyordu da ben sordum, bana da bir şey söylemedi.
Ya Burak'la kavga etmişler ama önemli bir şey değilmiş ya.
Bana pek öyle görünmedi ama.
E şimdi anlatma dedin.
Burak dün gece otele geldi. Bana Mine'den uzak dur falan dedi.
Vallahi hiç şaşırmadım çünkü eskiden Mine'yle çıktığınızı öğrenmiş. Herhalde ondandır.
Yapma ya. Kim söylemiş peki?
Su.
Şimdi anlaşıldı. Ben de diyorum... Neyse abicim, ben yine de ısınamadım o herife. Hala kılım yani.
Ya Deniz, boş ver abicim. Takma şimdi bunları kafana ya. Bak oğlum aklıma süper bir fikir geldi ama tek başıma yapamam. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Ne yapacağız peki?
Yarışmaya katılacağız.
Ne?
Burak ben...
Ben seni üzmek bir anda kaybettim ki.
Yani söylemem gerek. Eline ne oldu?
Önemli değil.
Ya ne demek önemli değil Burak?
O gün sen gidince ben de peşinden geldim. Ama sen yoktun, gitmiştin.
Ben seni, yani seni üzmek için Mine çok özür dilerim. Bana ne oldu bilmiyorum. Bir anda kaybettim kendimi. Seni asla kırmak istemedim.
Biliyorum. Yani söylemem gerekirdi aslında. Ama korktum. Söyleseydim hiç böyle olmayacaktı. Yani aslında her şey benim suçum. Söyleyebilseydim. Çok acıyor mu?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.